Evet, herkese yeniden selamlar. Bugün kupa kasmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz, e, devam ediyoruz bildiğiniz gibi. Çünkü e, böyle bir tane seriye başlamıştım. Hedefim altı bin üç yüz kupa olmaya çalışmaktı bu sezon. E, bu sezon olmasa da bu serinin sonunda elbette ki artık üç sezon mu olur, beş sezon mu olur, on sezon mu olur? Sonunda ne olursa olsun altı bin üç yüz kupaya çıkacağım bu serinin sonunda. Ama bence o sezon bu sezon olacak. Bu arada bugün birazcık kupa çıkayım dedim. Yani e, geçen dün çıkmıştım beş bin kupaya. Hani videoda beş binlerden en azından maç yapayım diye. Bugün de ben beş bin yüz onlara çıktım ama şöyle oldu. Bakın aktivite gününe bakın, şuna bakın. Alıştınız biliyorum artık buna. Yenilgi yenilgi üç tane peş peşe yenilgi aldım. Güzel böyle zafer alıyorken falan. Ya yine yenilgi almışım gerçi. E, ama üç tane peş peşe alınca bıraktım telefonu. Geçtim abi, açtım videoyu. Çünkü bazen bahtımı videoda açabiliyorum böyle. Hani yenilgiler, yenilgilerden sonra. O yüzden hemen videoyu açtım ve e, bu şekilde başlayacağım. Umarım ki kazanırız. O, o, kullanacağım deste aynen yine bu. Felaket kuleli olan e, bu şey e, beyit deste. Geçen de sanırım Prens'li olanla oynamıştım. Bu sefer yok, geçen en son Felaket'le oynamıştım. Acaba bugün Prens'le mi oynasak ki? Ne diyorsunuz? Vallahi bak şu an karar değişikliği yaptım. Düşünüyorum. Düşünüyorum. Hmm. Prens oynayacağım. <laughs> Nedense şu an öyle bir şey düşündüm. Bir dakika, karar veremedim arkadaşlar. Normalde biliyorum. Genelde oyunu oynayanlar öncesinde karar veriyor. Şu desteği oynayacağım, bununla kupa kasacağım diye. Ben şu an karar değişikliği yapıyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ee, tamam, felaketi alalım ya. Geçen çünkü bakın felaketi, tamam neden felaketi aldım hemen söyleyeyim size. Şimdi aklıma geldi. Geçen önceki e, kupa yani kupa kasma serisinin videosunda ikinci bölümde felaket kulesini kötülemiştim size. Ee, okey. Böyle bir atak yapabilirsin bana. Yani oraya buz ruhunu neden attım ki? İskeletlere mi şey yaptım? İskelet vuracak diye mi üzüldüm orada? Neyse, çok güzel bir takas oldu. Adam sekiz tane iksir harcadı. Ben ona bir tane altı iksirlik roket attım ve G G. Şimdi güzel başladık. Umarım devamını güzel getiririm. Goblin çetemi atayım bakayım elinde hangi büyüsü var. Evet, karş-, karşımıza kuvvetle muhtemel e, lav tazılı bir deste geldi. İyi ki elime felaket, felaket kulesini almışım. Çünkü prensli olanı alsaydım. Aynen öyle, tamam. Çok güzel. Şöyle bir tane bait atalım. Elinde bunların çarpma mı vardı, ok mu vardı? Ok vardı, aynen, tamam. Olsun, şövalye oraya dört beş tane vuracak. Bizim için de gayet yeterli. Şuraya bunu koyabilirim. Ama dur, şuraya koyalım şimdilik. Ee, sen şöyle şuraya doğru gel. Gel gel buraya gel buraya. Aferin, o kadar acele etmeye gerek yok. Hiç gerek yok. Şimdi okunu oraya kullandığın için prensesimi atacak bir şeyin kalmadı maalesef ki. Yani eğer e, sabırlı bir şekilde desteği çevirirsem ben bu maçı rahat bir şekilde kazanırım ve o bahtımı kırmış olurum böylelikle arkadaşlar. Şimdi bu arada hiç bakmadım, bin beş yüz otuz dörde kadar indirmiş sadece şövalye. Bakın sadece şövalye. E, tomruk atabilir miydim? Atabilirdim.
Ama gerek yok. No need. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Biz şöyle atak yapalım. Goblin çetemizde. Alın o kuleyi oradan. Onu alın oradan. Çünkü oradaki her bir iskelet benim şeyime engel. E, felaket kuleme engel maalesef ki. Evet, elinde okları var. E, şimdi bunu atacağım yani şuraya. Zaten oraya ok atacak. Elimden destem, elim hem deste dönmüş olur bir, bir yandan. Onu oraya koyman çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bir tane de gider oraya e, şövalye vurur ve o kulen good game well played olur. Buraya şöyle bir şey yapacağım. E, hadi at oraya bir şey. Yıldırım atma gereği duydu. Gerek var mıydı bilemedim. Oraya şöyle bir roket. Buraya şöyle bir şövalye ki onlar şövalyeye vursunlar. Aynen öyle. İstediğin kadar e, okunu çevir at. Elimde felaket kuleli deste varken beni yenmen çok zor bence. Pisa sıfır yedi. Bu arada ismi Pisa'ymış. Az okudum hatırlamıyorum. Ama e, hızlı bir atak yapmaya gerek yok. Böyle bir atak yeterli şimdilik. Okunu kullanmıyor kendisi. Okunu kullanmıyor. Ama okunu elbet bir gün kullanacaksın. Şöyle yapıyorum. Uh, that's okay. Şuraya doğru gel. Çünkü sen oraya savunacaksın falan da filan da. Roket gel bakayım abi elime. Geliyor musun elime? Hadi roket. Hadi roket. Allah kahretmesin abi. Fail'e bak. Yaptığım fail'e bakar mısın? Yani o kadar art artistlikten sonra yaptığım fail'e bak abi. Evet, kaybetmemiz yok mu abi? Şu maçı kay- kaybetmem yok mu? Bu nedir böyle ya? Bu nasıl bir bat? Prenses gelsin diye çevirdim onu. Evet, oradan balonu yolladı. <laughs> Yani inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Şu an şu maçı kaybettiğime inanamıyorum ya. Of of. Yani sen gel o kadar artistik yap bütün maç boyunca. Sonra şu hamleyle, yani şu dest şuna karşı yenil ya. Bunun daha ne denebilir ki buna? Karabah değil bu ara, tamamen benim hatam. Gittim orada atak yaptım yani çok fevri bir şekilde. Yani kendi kendime söylüyorum. Diyorum ki eğer ki çok fazla fevri oynamazsam, sakin savunma yaparsam kazanırım diyorum ve yine de dayanamıyorum yani. Neyse, önemli değil. Önemli değil. Karşıma uzakta olan bir rakip geldi. Bir de bu bir postada buna yenildim mi tadından yenmez abi. Tamam. Karşımıza bu sefer de golemci geldi abi. İyi ki, iyi ki felaket kulesini almışım. Ama ona rağmen yenildim yani az önce. Neyse, bu sefer aynı yenilgiyi yapmayacağız. Böyle atıyorum. Safe oynuyorum şimdilik. Silahşörünü fail attı. Bu tarafa doğru gelecek e, silahşörü. Şimdi silahşörü Goblin çetem var. E, golemine zaten e, felaket kulem var. E, şuna doğru gel. Gel buraya doğru gel bakayım. Gel gel gel. Sonra şuraya doğru şey yapın.
Ne okey. O yarasaları alırsan eğer çok güzel olur. Tamam. Tamam, gayet güzel. Silahşör vursun oraya bir tane. Önemli değil. Vurabilir. Şimdi biz ona daha fazla hasar vurduk. Çünkü elimizde güzel bir tane bait deste var. Golemciye karşı anti tabii ki de. Az önceki maçta da şöyle tam olarak anti değildik ama yani o kadar güzel oynamışım, oynamışım, oynamışım. En sonunda fail yani. Benim failim tamamen ama önemli değil, tamam. Daha fazla maçı konuşmayayım en iyisi. Evet, güzel. Oraya vurmaya devam ediyorum hala. Çinli ya da Japonlu rakibime. Evet, bir tane et işareti var bu arada. Yeni fark ettim şeyinde. Ee, isminin arasında. Böyle bir detay. Niye söylediysem. Yani onun şeyi bize biraz sıkıntı yaratıyor, haydutu. Ama olsun. Erkenden kullanması güzel oldu. Şuraya şöyle bir tane fıçı. Şuraya biraz daha uzağa golemi gezdirmek için bir felaket kulesi. Şimdi elinde yıldırım ya da başka bir şey olsa gerek. Ona şöyle bir tomruk atacağım. Oraya boş boşuna hasar vurmasın. Ee, prensesi alaydım daha mı iyiydi? Yok, tamam, gayet iyi, tamam. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Bakın, sabrettiğiniz sürece bu oyunda illaki böyle deste dönüyor, geliyor. Sizin yani e, bir şekilde faydanız oluyor. Önemli olan sabredin. Hemen böyle tak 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 koymanıza hiç gerek yok. Ee, yani şöyle bir atak yapacağım hızlıca. Silah şey şövalyeyle yapardım, oraya şey atacağını bilseydim eğer. Güzel bir ok kullandı kendisi. O şeyi öldürtmem tabii ki de prensesimi. Oraya at bakayım bir şey daha. Bir prenses daha koyuyorum. Buraya bir tane felaket kulesi koyuyorum. Ee, tamam, güzel bir silahşörü kullandı. Evet, elinde yıldırım varmış. Diyordum ben de acaba elinde ne var diye rakibimizin elinde. Ama bizim e, neyse ki arkada iki tane prensesimiz var. Onlar çok güzel iş yapacaktır. Şuraya bir tane tomruk. Ee, gel şuraya doğru gel haydutçum, gel buraya doğru, gel bakayım buraya doğru. Tamam, güzel. Prensesi görüyorsunuz. Prenses harikalar yaratıyor. Rakip bize bayağı hasar vursa bile o kuleyi alamadı. Bu kadar atağa rağmen alamadı. Biz ona henüz öyle sağlam bir atakla da gitmedik. Ee, şimdi şöyle bir şey yapmam yok mu? Elinde roketim de var. Oraya ok mu atacaksın? Ne atacaksın? Ama oraya şövalye atsın. Şuraya doğru gel. Buraya bir tane daha şey. Buraya şöyle bir tane çete. Dur. Gel şuraya doğru. Buraya bir tane tomruk. Ama haydut öldü mü? Ha, haydut öldüyse tamam. Rahatız abi. Haydut öldüyse rahatız. Şimdi oraya onu atabilirsin tabii ki de. Sorun yok. Şimdi şöyle bir atak yapayım. Okun bence dönmedi. Yani üç iksir gelmedi. Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü oraya silahşörünü koydun. Bir tane daha vur ve rokete gerek dahi yokmuş. Bu maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Az önceki fail maçı bu maç kurtarır bence. Ee, tamam böyle. Neden kurtarır? Çünkü ikisi de felaket kulesine karşı anti geldi. Yani ben onlara karşı antiyim. O yüzden okey. Neyse tamam. Şimdi hiç ara vermeden üçüncü maçıma devam ediyorum. King of Beasts diye bir rakip geldi. Şeylerin, yaratıkların kralı kendisi. Bakalım hangi yaratıkların kralıymış. Kralıymış.
Elime istediğim kart gelmedi. Tamam. Şimdi elinde prens var. Prensine karşı rahat bir durdurabileceğim kartım var elimde. Goblin çetem var. Gel şuraya. Prenses geleydin keşke. Prenses gelsin diye. Şöyle bir şuraya onu atacağım. Tamam, güzel. Çok güzel, çok güzel. Gayet iyi. Hiç oraya vuramadık. Ee, oraya iskeletlerle falan durdurdu. Elinde prens var. Yarasa var. Ee, silahşör var. Başka ne var acaba? Şöyle bir durduralım onu. Güzel güzel. En arkadan. Wow wow, dur bakayım. Hem de yıldızlı kart e, almış kendine. Evet, megası varmış. Tamam. Elindeki ana kartı megası ve duvar kırıcıları. İkisini savunursak eğer e, güzel bir şekilde kazanırım ben bu maçı. Şimdi şuraya bir tane fıçı atalım. E, dur bakayım. Güzel güzel, gayet güzel. Buraya bir tane felaket kulesi. <clears throat> Şuraya bir tane, of, prensesi attığım gibi adam oraya şey koydu. İskelet e, mezarlığını koydu, pardon. Mezarlığını koydu. Garip bir tane destesi var. Okunu oraya harca. Dur dur dur. O kadar değil, o kadar değil. Hadi Tomruk git artık. Şimdi şöyle. Garip bir tane destesi var. Elinde prens var, mezarlık var, e, şövalye var. Birazcık barzo. Bence ben bu rakibi alabilirim diye düşünüyorum. Genelde barzolara karşı iyi oynuyorum. Yani çünkü hızlı bir destem olduğu için. Yeter ki sabırlı oynayayım, ani atak yapmayayım, iksirim dolu olsun. O zaman kazanırım maçı. Evet, oradan duvar kırıcılarını yolladı kendisi. Vurmasına tabii ki de izin vermeyeceğim. Ee, şimdi okunu az önce attı ama çoktan dönmüştür yani. İki tane kart attı. O yüzden yine de şansımı denedim. Evet. Wow, oraya şimdi şövalyesini koydu. Elimde beş iksirim var. Ee, bir dakika dur. Tamam, iksir Allah'tan iki x'e döndü. At oraya bir tane prenses. Evet, prenses hayat kurtarıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Atla oraya. Oraya mezar koymazsın umarım. Tamam, güzel. Bekliyorum. İksirim de olsun, öyle hamle yapacağım. İksirim de olmadan hamle yapmaya hiç gerek yok. Şimdi arkadan şöyle şövalye bırakayım. Çeteyi elime çevirmem gerekiyor. Çevirmesem de buraya bir tane tomruk atarım. Buraya bir tane buz ruhu koyarım. Buraya bir tane çete koyarım. Oraya da okunu harcarsın sen. Sonra buraya bir şövalye koyarım. Bakın arkadaşlar. Tam olarak dediğimi yaşıyoruz şu anda. Eğer ki fevri oynamazsınız, sabrederseniz gün gelir devran döner. E, hesap döner, bilmiyorum bir şey işte. Yani sonucu e, sizin faydanıza olur. Size döner yani her şey. Hem de güzel bir şekilde döner. Bu hayatta da geçerli, oyunda da geçerli, e, Clash Royale'de de geçerli. Her şeyde geçerli bu bir e, kural. Dur dur bir dakika konuşurken. Şimdi arkadan silahşörünü almamız gerekiyor öncelikle. O bize aynı bizim e, şeyimiz gibi. Dur şuraya doğru gel. Şuraya doğru gel. Şuraya doğru. Ya da gelmesen de olur. E, tamam, okey. Allah'tan sağ kuleye atladı. O yüzden sorun yok. Şuraya şöyle bir fıçı. Okey, o da okey. Buraya şöyle bir şey. Buraya şöyle bir e, tomruk. Bir tane daha prenses. Prenses e, cennetine çevireceğim burayı. Gel bakayım şöyle.
Hemen bir tane fıçı. Madem onu oraya koydun. Fevri oynamayacağım diyorum. Yine Fevri oynuyorum. Ben de böyle bir kralım işte. Ee, prenses onları alın bir taneniz. Harika değil mi bak? Harika değil mi abi? Şu ikili prensesin yaptığını gördünüz mü? Yani daha da ne denebilir buna ya? Ben bilemiyorum. Dur dur dur. Buz ruhu. Hadi buz ruhu. Ah be neyse olsun. Daha zaten yapacağı her şeyi yaptı onlar. Şimdi sıra yine bizde. Oraya sen prensini atmaya devam et. Hadi yavrularım. Vurun oraya, vurun oraya. Şimdi şuna şunu yapalım. Orası bayağı indi. Yalnız şeye gidiyorum bilmiyorum. Ee, bir dakika, bir dakika. Tomruğa ve şeye gidiyor mu? Şu an hat-, e, hesaplayamadım. O yüzden önce savunacağım. Ondan sonra daha abi yarasaları görüyor musun yalnız? Yarasalara bak. Gel buraya atla, buraya atla, buraya atla. Öh be kardeşim. Dur dur gel buraya. Hayır hayır hayır. Nereye gittin? Abi inanamıyorum. İnanamıyorum. Bir dakika dur. G G olmasın gözünü seveyim. Dur bir dakika. Valla az önceki maç gibi kaybetmeyelim sonra ya. Çok fail bir şekilde. Bir tane vurun oraya. Tamam. Tamam bu maçı kazandık. Az kalsın az kalsın kaybediyorduk yani şu maçı. Ona şöyle bir öpücük atalım. Beni az kalsın yeniyordun e, Yaratıklar Kralı. Şimdi bu kaçıncı maç oldu? Bir tane yendim, bir tane yenildim. E, bu üçüncü maç oldu. Tamam güzel. Kafam karıştı ya. Az önce de maç yaptım ya bir sürü. Şimdi beş bin kaçtayım? E, beş bin yüz kırk yedideyiz. Tamam maç yapmaya devam edelim. Biraz da uzun olabilir bu video, sıkıntı değil. Zaten kupa kasma bölümü şey serisi. Karşımıza hayalet geldi. Ghost. Team Target hedef klanından. Bakalım hedef takım klanından. Şimdi bir buz ruhunu yollayalım şöyle bir. Yine prensesimizi koyalım ortaya. En sevdiğim kart. En sevdiğim kart yani. Gerçekten her maçta söylüyorum belki. Ama seviyorum abi. Yapacak bir şey yok yani. Oraya fişekçi kızı koydum. Fişekçi kız da bu arada fena olmayan bir kart. Prensesi öldürmemek için oraya şövalyemi koydum. Pardon, gerek var mıydı? Gerek yoktu. Ama olsun. Şimdi güzel bir e, şekilde oynadık. Onun kulesine yaklaşık dokuz yüz sekiz yüz damage hasar verdim. O yüzden böyle sakin oynamaya devam edersem bu maçı da kazanırım. Böyle böyle kupa kasarım arkadaşlar. Bakalım. Böyle giderse bu sezon belki de yedi bin oluruz ha. Çok zor. <laughs> Çok zor belki. Ama hayal etmek bedava. Evet, kendisi elit e, barbar çıktı. Onları savunurum. Elindeki büyülere bağlı tamamen. Şimdi evet iksiri dönüyor. Onu fark etmedim sanmasın. Aynen öyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. E, elime dur dur dur. Aynen öyle. Çok güzel. Çok güzel abi. Bakın felaket kulesi koymadan mükemmel bir şekilde savunduk. Al onu da oradan. Çok iyi. Bir taneniz de gitsin vursun oraya. Pıt. Pıt. İki tane vurdu hem de. Çok güzel. Tamam. Evet bakalım Ghost bizi yenebilecek mi? Ya da biz onu yenebilecek miyiz? Şimdi ben gene böyle alırım bunu ilk kulesini, artistik yaparım. Sonra gelir bana üç taç yapar bir anda. Böyle işte bu hayat böyle bende.
E, bekliyorum, bekliyorum. Arkadan şövalye atalım. Fıçı elinde kalsın. Fıçıya çünkü çaresiz gibi geldi bana. Ona bir şey atamıyor. Yani şuraya koyacağım fıçıyı. Elim, e, iksirim dönmesi gerekiyor bir yerde de. Oraya vur, bir tane vur. Tüh be, bir tane vuramadı, olsun. Elinde şu an e, binicisi var. Aynen öyle. Şuraya gel biniciyi. Elimde bir tane de şuraya şövalye alayım. Biniciyi alın yeter ki oradan. Gerisini he, hepsi alır. Binici vurmasın bir tane. Güzel. Güzel bir şekilde yine savunduk. Çünkü iksirimiz fulldü. Şimdi atak sırası bizde gibi sanki. Bir tık bizde gibi. Oraya attım şöyle bir tane fıçı. Tomruğu yetişmedi sanırsam. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Arkada havai fişekçi kız var. Gel bakayım buraya. Şuraya şöyle bir tomruk. Depremini oraya kullanabilirsin. Wow. Abi hiç binici hiç mi ölmedi yani? Tamam, ana kulemizi uyandırdı hiç yoktan. O da bir şeydir, o da bir şeydir. Şimdi bir tane buraya bait geliyor. Rakibimiz henüz bizim baitçi olduğumuzu bilmediği için belki yiyebilir. Yedin mi? Yedin. Hem de çok güzel yedin. Afiyet olsun. Ee, yapacak bir şey var mı? Yok abi. Şuraya bir tane felaket. Şuraya prenses. Dur, prensesimi öldürmeyin sakın ha. Öldürme o prensesi. Öldürdü. Tamam, bu maçı da çok güzel bir şekilde kazandık. Bir, kaç maç oldu? dört maç oldu galiba. Hadi beş maç olsun. Bu videoda böyle olsun. Bir tane daha maça gireceğim. Kesin onu da kaybedeceğim var ya. Ama önemli değil. Hemen hızlıca giriyorum. Bakayım gerçekten kaç maç oldu ya? bir, iki, üç, beş maç mı oldu? dört. Yenilgi. Bir tane daha yenilgi var. Bu ne bu? He, tamam, o az önceki yenilgilermiş zaten. bir, iki, üç, dört tane maç oldu. Bir tane daha maç giriyorum. Hadi o da benden. Tamam, hadi bakalım. Video biraz uzun olacak muhtemelen. Umarım e, yükleyebilirim çok çok hızlıca. Karşımıza Raffaele diye bir rakip geldi. İta- İtalya'dan kendisi. Şimdi arkadan şövalye bıraktım. Evet, oradan minyonlarını koydu. Eyvah, dur. E, okey. Oraya şöyle bir mükemmel bir roket. Çok güzel değil mi? Ona şöyle bir öpücük. Ona şöyle bir atak. Artık elinde ne varsa da o kadar iksire bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ve yine de savunabildi. Helal olsun. Helal olsun, savundu vallahi. Gerçekten. Şimdi e, umarım bunu yeneriz bu arada. Bakın fazla maç giriyorum. Bir de bunu yenilirsek good game well played. Yine sakin oynarsam ben yenebileceğimi düşünüyorum bu arada. E, İtalyalı rakibimi. Bakalım ne olacak abi. Evet, yine geliyor. Bakayım oraya birincisiyle falan atak, atak yapacak. Koy oraya mini pekkanı, dur. Heh, gel buraya. Vur kızım. Şuraya bir şu, felaket kulesi. Tamam, gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi şöyle oraya bait atmam yok mu? Bence var. İlk başta genelde göstermezdim ama oraya biraz hasar vurmak istiyorum rakibime. Abi adamın tomuru yetişmedi. Ve bait'imi gördü. Aynen öyle. Ben de aynı hissiyat yaşadım. Attığım emoji ile aynı hissiyatı yaşadım emotla. Ama olsun.
Tamam. Ee, şu an ikimiz de birbirimize bir şey yapamıyoruz. Ama bu kazanamayacağım manasına gelmiyor. Bakacağız abi. Tamamen bakacağız. Elimde çete kalsın. Mini Pekka'sına karşı. Şuraya bir tane şövalye ve de mükemmel mükemmel bir zamanlama. Oraya bir de çete. Oraya bir de fıçı. Harika değil miyim? Harika değil miyim abi? Bir de Tom'un yetişmediyse eğer tadından yenmez. Vur oraya prensesçiğim. Prenses elini elinden geleni ardına koymadı. Çok güzel çalışıyor. Al bakalım, tomruk attım madem. Bir daha seni çıldırtalım abi. Çok güzel değil mi? Mükemmel bence. Şimdi elinde tomruğu kullandığı için ama önce kendimi savunacağım tabii ki de. Tabii ki de önce kendimi savunacağım. Ee, şuraya şöyle bir prenses. Buraya şöyle bir tomruk. Güzeliz güzeliz. Hala güzeliz abi. Şimdi tomruğunu kullandığı için şu an sanıyor ki vay oraya gittim bayağı bir hasar vurdum diye düşünüyor. Ama şu an sadece izleyin. Bakın sadece izleyin. Elindeki tomruğu kullandı az önce. İzleyin, sadece izleyin. Vurun oraya adoslar. Vurun oraya goblinler. Vurun oraya prensesçiğim. Ve biz ondan daha fazla hasar vurduk sanki. Yoksa bana mı öyle geliyor? Onu oraya koy. Biz de ani bir atak yaptık, şey yaptık. Şu an biraz e, iyi bir hamle yapmış olabilir belki. Elime çete gelmesi lazım her türlü. Ya önce savunacağız abi. Savunmadan saldırmak yok. Oraya şöyle bir tane tomruk. Güzeliz, gayet güzeliz. Şimdi e, elimden iksirin dolmasını bekleyeceğim tabii ki de. İksir dolmadan atak yapmak yok. Çünkü önce savunmamız lazım. Savunmadan saldıramayız. Prensesle şöyle bir koyalım şuraya. Onu koy oraya. Şuraya bir tane şövalye. Binici ne kadar güzel arkada sıkıştı kaldı değil mi arkadaşlar? Ve çarpmadan sonra da bir goblin çetesi oraya. Tomruğunu kullandın mı sen? Bak, bak şimdi sen. Bak şimdi sen. Acaba şu an ne olacak? Çok bak çeviriyor. Desteği çevirmeye çalışıyor bir yandan. Ama ne fayda. Ne fayda. Ne fayda. Oraya vurun biraz. Biraz daha vur. Biraz daha vur ve beşinci maç mı? Kaçıncı maç bilmiyorum. Bunu da çok güzel bir şekilde kazandık. Ona şöyle bir öpücük atalım. Hatta az önce yaptığı şeyi ona yapalım şunu. Tamam, video biraz uzun oldu sanırsam. Kaç dakika olduğuna da bakmadım. Bilmiyorum. yirmi dakikayı çoktan geçmiştir. Yani yirmi beş dakika falan olmuştur kuvvetle muhtemel. Neyse, beş bin yüz yetmiş yedi değil de beş bin iki yüzde kapattık. En azından bir sınırı geçmiş olduk. beş bin iki yüz sınırını. Bu video bu kadardı. Herkese teşekkürler. Bir sonraki bölümde, kupa kasma bölümünde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler ve bay bay.